Şu anda Gaziantep şey Kilis ili e, merkeze bağlı Yavuzlu beldesi. Eskiden beldeydi, şu anda köy. Buradayız. iki bin yirmi üç Temmuz Ağustos. yirmi üç Ağustos iki bin on sekiz tarihinde. Patlıcan'da Kamil Nacar burada B beş A uygulaması yaptı. Kendi ticari olarak değil, ev için yaptığı patlıcana B beş A kullandı. Ee, herhangi bir ilaç, başka bir şey de kullanmadı. Ee, normal hayvan gübresi attınız mı abi?
Yok efendim, atmadık.
Normal kimyasal attınız mı abi?
Atmadık.
Hı.
Sadece bir defa kök geliştirici yaprak verdik şetilken.
Şetilken. Evet. Şimdi siz abi bu patlıcanda ne gördünüz abi B beş A uygulaması yaptıktan sonra?
Verimin bolluğunu gördük. Sürekli çiçek ürettiğini gördük. İyi kaliteli bir patlıcan. Yani kalite, lezzet, yumuşaklık hepsi geldi.
Ha, siz bunu ticari manada yapmıyorsunuz.
Yok, evlilik yaptık.
Eviniz için yapıyorsunuz. Evet. Lezzeti diğerlerinden farklı mı abi? Nasıl?
Tabii yani bir de kimyasal kullanmadık. Evlilik kullandığımız için.
Evlilik olduğu için kimyasal kullanılmadı. Verim olarak da bu sene herhalde hava şartlarından dolayı genelde patlıcan, biber bunlarda ciddi bir verim düşüşü var. Ama burada bu yaşanmadı değil mi abi?
Yo, diğerlerine göre farklı.
Yani bir verim artışını siz gözlemlediniz mi abi?
Gözlemliyoruz yani.
Verim artışı, bir de şey olarak ürünün görsellik olarak
Yani burada açtıysa.
şurada şuna bir bakalım. Rengini görüyorsunuz.
Evet.
Çok parlak bir renk var. Bu toplandı mı abi yakın zamanda?
Yo, her gün topluyorlar.
Yani hemen hemen her gün
Bizim ortağımız çok burada. Maşallah komşular idare ediyor.
ha, köye yakın bir nokta, köyün ucu olduğu için gelen giden bahçeyi topluyor olmasına rağmen,
Bak orada da bak yeni ortaklarımız geldi.
evet, yeni şu anda da <laughs> birileri gelip kendi malı gibi topluyor burayı.
Yani bak bize bile danışmadılar yani.
Evet. Ya mal sahibine bile sormadan topluyorlar.
Yani.
Buna rağmen bir de boyuna, çiçeğine, boy da bayağı nereye geliyor abi hemen hemen?
Kuşak bağlı.
Evet, kuşağa geçiyor. Şurada Başka bir patlıcan görüntüsü. Yani bu sezonda, daha doğrusu bu hava şartlarında bu bölgede
elli beş derece sıcak ya.
evet elli beş derece sıcaklık, aşırı sıcaktan dolayı bu sene verim alınamıyor ama B beş A'nın atıldığı noktalarda maşallah çok güzel verim var. Üstelik de gerçekten insanlar sormadan, köyün yanında olduğu için sormadan gelip topluyorlar. O da ilginç bir şey yani. Evet. Boy olarak da çok yüksek bir boyu var. Yani neredeyse bu bir metreden fazla.
Bak burada verenlere bakıyor musun? Bak üç, dört, beş, altı tane.
Evet.
Hem sürüyor hem veriyor.
Evet. Oldu abi. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.